Hop hemen atladık efendim. Silah verin, silah verin. Aşağıda adam var. Yanımdaydı adam. Aa. Ama harbiden de aşağıda da adam varmış. Silah silah, M4 M4, ölmeyeyim ölmeyeyim. Ver ver, Allah belanı versin, ver. Çok şükür hemen şuradan bir don. Her yer adam dolu ya. Şunu vurayım. Ölsem bir. Her yerden kurşun yağıyor. Bu ne ya? Her yerden adam çıkabilir. Şu silahı almak istiyorum. At şunları. Daha demin bayılttığım adam nerede? İnşallah çalmışlar büyük ihtimalle. Bana da sıkan var, Allah kahretsin. Gel sen de orada. İkinizi de böyle vururum lan, hayırdır. Çok iyi. Doldur şarjörü. Bir tane kilimiz çalındı ama olsun. Ya da kaldırdılar onu. Önemli değil ama. Aha. Bak bak. Bak bak. Direkt karşıda. Başka yerlerden de mi ses geliyor, bana mı öyle geliyor? Şu karşımdakini vurabilir miyim? Lütfen vurayım şunu ya. Tribe soktu beni. Gebersen. Yelek yok, yelek lazım. Çok iyi, 10 numara 10 numara. Bunu buna tak. Hepsini buna tak oğlum. Sen kimsin? Şunu da doldurursak tamam. Aç mı? Açayım mı? Neyse aç. Aşağıda adam varsa hemen onları vurayım. Tam yakınımda yok herhalde. Ne çıktı buradan? M4 falan. Aa, M7 M7. Gel buraya. Tamam. Benim haricimde 4 kişi var. Bunlar büyük ihtimalle de takım değil. Şimdi her yerden adam çıkma tehlikesiyle pusa pusa oynayacağım. Pusmayı da beceremiyorum da neyse. Bakayım.
Gel lan buraya. Lan! Vay şerefsiz, arkadan vurdu, gördünüz mü? Seni şerefsiz. İntikamımı almayacağımı mı zannettiniz lan? Burası mıydı lan? Yoksa diğer taraf mı? Bilmiyorum da. Anana 6 kişi var. Biz bu intikamı zor alırız gibime geldi şimdi. Galiba salaklık yaptık buraya atlamakla. O yüzden şu çatıya atlamayı düşünüyorum. Silahımız Dozi çünkü bir alt yapamayız. Burada duramıyoruz mu? Allah kahretsin. Neyse neyse, önemli değil. Şuraya atlayabiliyoruz mu? Yine de çıkmayacağım lan. Silah yani bana lazım olan tek şey şu anda silah. Beni vuran şerefsizi vurmuş işte bu. Arkalamıştı yani. Vay şerefsiz. Seni de öldürmüşler işte, böyle iyi olmuş sana. UMP'yi al şimdi. Çok mantıklı oynamam lazım. Onların hepsi ben tek gibi düşüneyim. Çok dikkatli oynayacağım. Yelekle kask 1. Kaskı 2 yaptık da yelek hala 1. Yeleğe de bir 2 yapar mıyız? Yaparız. Niye yapamayalım? Oo. Çok dikkatli oynamam lazım. İçeride loot. Vay şerro. Aha vurdum lan. Yanlışlıkla vurmak diye buna deniyor herhalde. Nerede öldü bu? Ha şurada. Nerede oğlum loot'un? Şimdi ben öleceğim. Hayır. Birisi paraşütle indi, olamaz. Nereye indi bu? Nereye indiyse büyük ihtimalle beni vuracakmış gibi hissettim. Ama bu güzel maç böyle bitmemeli. Ne var? Ne var elinde? Çabuk çabuk çabuk. AK falan var. Alamayacağım şimdi AK'yi. Neyse sonradan loot yaparız. Ben şimdi işime bakayım. Her yerden adam çıkıyor. İnşallah birisi daha beni arkalamaz. Yüzüyor mu birisi?
Çok tedirgin oynuyorum lan şu an. Lootum da iyi. Hallederiz. Bak bak bak. Bu beni vuran şerefsiz değil miydi? Ne çok şerefsiz lafını kullandım lan. Normalde küfür ederdim de. Ne oldu lan? Böyle intikamımı alırım dedim size. Aldım. İntikam güzel şey. Kaç tane fake kaydım oldu ya, delirecektim. Ama şükür normal bir kayıt alabildik. Bu arada tekrardan mobile geçtim. Ben emülatörde yapamıyorum. Mobil oyun mobilde oynanır abi. Daha iyi. Gel bakayım. Aa, birisi paraşütle mi indi? Haritada bir paraşüt izi gördüm sanki. Yok, bu ne izi lan, yüzüyor mu yani? İki kişi daha var. Onların peşine mi düşeyim yoksa buradan gideyim mi diye kararsız kaldım. Dur bu kulede bir durayım. Aa, beni tam burada vurmuştu işte. Beni vuranı vurdum değil mi ben? Yok, bu başkasıymış. Arap vurmuş beni. Aha. Ne oldu şimdi? Titredi bir an. AK var da almayacağım. UMP ile devam. Bir tık oynamayı tercih ediyorum. 30 saniye. Okyanus Sarayı'nın. Şurada bir dava dönüyor. Buradalar. Silah sesi de geliyor. Hazır. Dur bakalım, dur. Ananı avradını. İşte bundan korkuyordum ya. Lan güzelim maç gitti senin yüzünden ya. Allah senin belanı versin ya. Moralimizi bozmayalım. Hemen yeni maçtayız. Hop. Topla topla silahları. Bu maç da iyi geçecek inşallah. Yine bozan bir şerefsiz olmazsa iyi geçecek. Çatıya çık. Aa, oradalar. Hayır. Allah kahretsin. Hayır.
Ananı bacını lan, ne oluyor? Oradan sen beni UMP ile nasıl vurdun ya? Şerefsizi görüyor musun? Çatıya pusmuş, sanki seni görmedim. Vay şerefsiz. Vay dingiller. Oğlum burada kalabalıkmış lan. Hayır. Bunlar bot mu gerçek mi anlamadım. Bu deniyor mu, bu dangalak mı, ben anlamadım. Hayır hayır. Killerime dokunma. Şu çatıdakini önce çekeyim bir. Sonra şunu çekeyim. Oh be. Orada vurulduk ama orada kafam çok karıştı. Burada bari killerimiz oldu. Bot da olsa kill oldu yani. Şunları çekelim bari. Nerede? İnşallah botun biri gelip de çekmedi, killeri yok. Bir tane gidiyor. Aa, bir tane daha. Tamam, okeyiz. O zaman loot yapayım ben. Aa, buggy. Çok kötü bir sprey attım. Neyse. Vurmamız lazım onu, bunu zaten lootladım lan. Büyük binaya kafa attı galiba o. Onu vurmam lazım. Bu maç bari güzel bitsin. İki maçtır arkalanıyoruz, bir şeyler oluyor. DBS. Aslanım sen nerelerdesin? Hı? Nerelerdesin? Gel bakayım. Ben koçu buldum. Ah, bir araba daha. Ananı bak. Nerede oğlum, bir yerden atlama zıplama sesi geliyor. Ananı bacını. Lan bunlar bot değil miydi? Allah kahretsin. Bunlar ne ara insan oldu? Pencerelerden mi atlıyorsunuz? Neredesiniz lan?
Oğlum ben bunda kötüyüm. Ben DBS'i gaza gelip niye alıyorum ki ya? DBS'le vurdum seni alırım. Lan bu DBS'in mermisine ne oldu? Abicim bu DBS'in mermilerine ne oldu? Önceden bir tane vurduk. Ölürlerdi, şimdi kaç tane vurmamız lazım ölmeleri için? Zaten oyunu bırakmışım, daha yeni dönmüşüm. Ben niye DBS aldım ki? Saçma sapan adam öldük. İki maçı da bok etti ya. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani beğeni, yani bilmiyorum, beğenebilirsiniz. Yani kafam karıştı. Neyse, like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. İki maçta bok oldu.